Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün Flee the Facility oynuyoruz. Benimle Boran var. Boran hoş geldin.
Hoş bulduk.
Evet, şimdi bu oyun amacı ne Boran?
Bu oyunun amacı biz bir şeyiz. Bir yaratıktan kaçıyoruz. Yaratığın elinde çekiç var. Bize saldırıyor.
Evet, bakalım biz olabileceğiz mi?
Haritadan kaçmamızın...
Survivor'ım.
Ben de Survivor'ım.
Tamam gel. Şimdi arkadaşlar burada bilgisayarlar olacak.
Bilgisayarları hackleyeceğiz. Amacımız bu.
Evet, şimdi neredesin gel. Sen gel hemen bir şey yapalım.
Ben bilgisayar hackliyorum.
Üst katta mısın alt katta mısın sen?
Alt kattayım, ben dışarıdayım ya.
Ha buradasın buradasın. Ben de yardım edebiliyor muyum sana?
Evet.
Tamam, birlikte daha az ekliyoruz. Ay dur şey oldu. Hah, tamam.
Aa, ben yapamadım.
Kaçalım mı sence?
Bence kaçalım.
Ama yok bekle ya. Gelirse direkt kaçarız. Zaten birimize vurur büyük ihtimal ilk önce.
Yaratık geldi mi sessiz geliyor.
Geldi.
Geldi.
Kaç. Kaç. <laughs> Bana vurdu. Bana vurdu. Bana beni tutuyor. Tuttu beni.
Ben kaçtım.
Beni tuttu. Beni getiriyor.
Gidiyor musun?
Beni getirmeye çalışıyor. Ben gidiyorum.
Ben seni kurtarmaya geleceğim.
Hayır şurada hemen.
Aa, öyleyse geliyorum.
Öleceğim ya.
Ben sana doğru geldim.
Yakalandım. Hemen kurtarman lazım beni. Aa, benim başımda bekliyor. Benim başımda bekliyor. Aa, bir tane. Ya yine vurdu. Yine vurdu.
Yine yakaladı.
Yine vurdu. Beni başka bir yere götürüyor şimdi.
Ben de geliyorum. Peşindeyim.
Hangi tuşa basınca acaba daha az bir şey vardı ya böyle bir tane tuş.
E tuşu olması lazım.
Hayır ya. Beni yine hapsetti. Boran. <laughs> Boran buradayım Boran. Seni de yakalayacak.
Yakalayamaz beni. Ben yetenekliyim kaçmakta.
Tamam kaç. Kaç.
Yine mi yakalandım?
Hayır ben bu sefer kaçtım.
Çok iyi.
Seni mi yakaladım bu sefer?
Yok yok, ben kaçtım.
Boran beni kovalıyor. <laughs> Boran baksana ekranıma.
Aa, çok yakın.
Hayır ya vuruldum. Vuruldum vuruldum vuruldum. Dur hemen basıyorum basıyorum. Kamp ateşinin oradayım ben. Burada bir yerde var. Dışarı çık hemen. Beni hapsedirse hemen şey yap.
Ben dışarıdayım ya, seni kaybettim ben. Yakında değilim senin. Ben bakıyorum şu an.
Burada bilgisayar var. Abi içeride içeride içeride. Hayır koyacak beni.
Sarı ev mi?
Bilmiyorum. Kalkacağım ayağa. Ayağa kalk. Aa, bekliyor. Yine vuracak kafama. Şu yanımda biri var, inşallah ona vurur. Kalktım. Kaçıyorum.
Çok iyi.
Hayır burada. Hayır. Hayır dibimde.
Biri bilgisayarda hata yaptı. Hatalı bilgisayara doğru gelsene.
Hayır kapının arkasında durdum. Hayır geldim. Geldim. Öleceğim. Kaçıyorum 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 kaçıyorum.
Hatalı bilgisayara gel.
Kaç. Kaç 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 kaç. Ah, hatalı bilgisayar mısın?
Hı hı.
Tamam. Yalnız galiba birini hapsediyor. Orada biri vardı.
Kurtarırım ben onu.
Tamam. Bunu ekle.
Bitti.
Ekledik mi? Ne oldu?
Bir daha ekleyeyim, bir daha ekleyeyim. Tamam, bitti.
Tamam kaç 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 kaç.
Kaç.
Burada Boran dur, yan yana gidelim.
Topuk.
Boran neredesin?
Topuk topuk topuk. Ben camdan çıktım, camdan çıktım.
Boran gel burada burada Boran burada gel. Gel burada bilgisayar var.
Geldi bu arada, çok yakın.
Kaç. Geldi Boran. Boran kaç.
Camdan.
Kaç.
Kaç. Boran kapıyı niye kapattın?
Kapattım.
Boran öldüm senin yüzünden ya.
Seni mi yakaladı?
Kapıyı yüzüme kapatma. Koydu beni ya. Üf, yakalandım yine.
Yine mi?
Beni kurtarmanız lazım. Kaç kaç kaç. Ya hep bana vuruyor.
<laughs> Bu sana target olmuş yüksek ihtimal ya.
<laughs> Abi bir dakika, koymuyor şu an beni. Abi koyacak. Koydu. Şu kız beni kurtarırsa çok güzel olacak.
Aa, bu sefer bana vurdu.
<laughs> Bu sefer sana vurdu.
Hı hı. W'ymuş bu arada tuş. Daha hızlı kurtulma tuşu galiba.
Dur ben hemen bekliyorum. Sana vur.
Ben size doğru kaçıyorum. Adamın üstünde kaldım. Baksana tipime.
Ne kadar kaldı?
Kurtuldu.
Yakaladı seni.
Ya kurtarın beni, kurtarın beni, kurtarın beni.
Kurtardım.
Yine ben yakalandım.
Bu şekilde maç bitmez ki.
Sen istersen sen git kurtarmaya çalış. Hacklemeye çalış.
Seni kurtarıyorlar mı?
Ben kurtarıldığım an tekrar vuruluyorum ki.
Tamam, ben o zaman bilgisayarda hacklemeye başlıyorum. Burada bir tane bilgisayar var.
Bu full target oynuyor ya.
Tam bu bilgisayarın yarısından çoğu yapılmış zaten. Yapıyorum hemen bu bilgisayarı. Başka biri mi yakalandı?
Başka biri yakalandı.
Yanlış. Kaç.
Hayır, hayır, beni takip ediyor. Aa, beni kaçırıyor.
Bilgisayarda hata yaptım. Ben adamı çözmeye gidiyorum. Adamı çözeceğim.
Aa, beni kaçırdı bu sefer.
Adamı çözdüm, adamı çözdüm, adamı çözdüm.
Kaçtım, kaçtım, kaçtım. Size doğru geliyorum.
Boran şu bilgisayar.
Yakalandım. Yakalandım.
Neredesin, neredesin, neredesin?
Dışarı, dışarı çık, dışarı çık. Bak buradayım.
Gördüm, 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 gördüm.
İçeride hemen buz var. Buz var hemen. İçerideyim. Kurtar, kurtar.
Hayır. Hayır, ben de yakalandım.
Hadi kurtarın bizi.
Seni kurtarmaları lazım.
Canım gidiyor hadi.
Kurtardı. Tamam ben W W W W W W W hızlı hızlı W bas.
Aa, yine bana vurdu ya. Oğlum bu full target oynuyor ya.
İkimiz de yakalandık ya. Çok kötü. Aa, üçümüz de yakalandık. Tamam, çok iyi. Onu koydu ya, şu an bizi koyamıyor. Ben kalkıyorum.
Ama götürüyor beni.
Ben kalkıyorum.
Kaçırdı beni.
Ben kalkacağım.
Kaçırıyor beni.
Hayır. Hemen gelmemiz lazım.
Hayır hayır, sarı binaya gidiyor.
Sarı bina nerede?
Tam yolun karşısı tarafı. Aa, labirente girdi. Çok geç artık benim için.
Dur, neredesin?
Kaçtım.
Kaçtın mı?
Çok pis kaçtım hem de.
Şurada bir kapsül hapsi olmuş. Onu kurtarmaya gideyim mi?
Yakalandım ya. Ya hep böyle oluyor ama ya.
Çözdüm birini çözdüm.
Ben kaldım. Ben kaldım.
Neredesin?
Oğlum biz böyle kaçamayız ki. Labirentteyim. Şimdi beni kapatacak buzlu.
Ya kapattı seni ya. Evet ya, adam çok sıkıntılı oynuyor.
C'ye bas.
Yok, shift'le eğilmiyor.
He, shift mı? Adam full target oynuyor.
Dondun mu?
Evet, beni buza koydu. Ben donmadım, yok, donduruyor şu an.
Yanında mı bekliyor?
Hı hı. Tam karşımda bekliyor.
Çok kötü.
Gelmem lazım yanına. Labirent yapamıyorum. Ben de gittim. Ben de gideceğim.
Gitme gitme gitme.
Tuttum seni. Kaç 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 kaç.
Kaç kaç kaç.
Biri geldi, biri geldi. Kaç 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 kaç. Arkamda kovalıyor, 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 kovalıyor. Orhan ben kaçtım galiba.
Ben hack'e başladım.
Ben kaçtım. Uzaklaşıyorum buralardan. Uzaklaştım ben.
Hı hı.
Of, oyun çok heyecanlı.
Oyun cidden çok heyecanlı.
Evet.
Ama bir de target oynaması çok zevkli olacak oyun ya.
Evet. Arkadaşlar kaydın süresi dolmuş, hemen ben kapataç yapıyorum, geliyoruz. Evet arkadaşlar geldik. Hemen kapataç yaptım. Şimdi bilgisayar var mı buralarda?
Yakında illa vardır.
Ben bulamıyorum bilgisayar şu an. Sen ne taraftasın?
Ben labirentin içindeyim.
Geliyorum labirente.
Gelme, belki buradadır. En son buralardaydı. Ben bitirdim zaten bilgisayarı.
Bilgisayar. Aa, biri yakalandı. Kurtarmaya gidersek ölebiliriz ya.
Yani riskli bir iş. Zaten canı çok az.
Bir tane bilgisayar buldum Boran, ekliyorum.
Gitsek yakalayamayız.
Bir tane bilgisayar ekliyorum, tamam.
Hı hı.
Hemen şunu ekleyeyim.
Onu kurtarmamız çok zor.
Tamam galiba tutturdum ben şeyi. Aa, dondu.
Maalesef öldü.
Ben bilgisayarı çözüyorum şu an.
Çok az kalmış da. Çok hızlı gittin sen. Nasıl olmuş?
Yok benimki zaten yarısından fazla falan vardı.
Benim ekim bitti.
Bitirdim. Bitirdim, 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 bitirdim.
Ben labirentten kaçıyorum.
Kaç kaldı? Bir tane mi kaldı?
Bir tane daha bulduktan sonra kapıdan kaçacağız.
7 dakikamız kaldı. 7 dakika içinde bulmamız lazım o bilgisayarı.
Ben kapıyı buldum. Çok eğlenceli bu arada oyun ya.
Evet. Oynamak isterseniz açıklama kısmında linki var.
Oradan girebilirsiniz.
Ben şimdi bir tane kütük var burada. Kütüklerin üstüne çıkıyorum. Bence biz bir yan yana gelebilsek iyi olur ya. Neredesin ki sen?
Bir dakika. Hemen.
Aa, burada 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 burada. Öleceğim.
Ben hemen oradaydım ya.
Öleceğim. Yok galiba orada bir tane kız var. Onun peşine takıldı. Benim peşimde değil galiba. Şu son şey nerede bilgisayar ya? Onu bulmamız lazım.
Ben bulmaya çalışıyorum.
Dışarıda mı acaba?
Ben bakıyorum şu an etrafa.
Aa, saman. Saman yeri var burada. Bu saman yeri boş mu?
Aa, buldum bir tane. Evin içinde. Labirentin evinin içinde.
Tamam hemen çöz onu. Kaçacağız sonra.
Çözmeye başladım. Gelmen lazım senin de.
Ama nerede olduğunu bilmiyorum.
Labirentli ev. Ben sana hatta söyleyeyim.
Ben şu an samanlıktayım. Sence ben nereden gitmeliyim?
Bir tane
Ay burada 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 burada.
gördüm seni.
Peşimde. Aa, vurdu bana. Bana vurdu. Bana vurdu.
Tam kız yanında. Tamam bak çatıya bak.
W W W.
Daha çatıya bak.
Tam gördüm seni de ben gidiyorum. Benim peşimden gel.
Ben bu evi demiştim. Seni de bu eve getirdim.
Hayır ya. Ya beni koydu buza. Beni buza koydu. Kaç kaç. Bizi görmedi, bizi görmedi.
Pencereden kaç.
Boran peşimde. Boran yine peşimde. Kapıyı kapatamadım yüzüne. Tam arkamda.
Pencereden içeri girdim ben yine.
Tam abi vuruyor. Vuruyor. Kaç.
Bir tane şu kıza vurmuyor galiba.
Teaming olabilir onlar ya.
Zaten o kız galiba bilgisayarla çözmüyor.
Seni şu an götürüyor mu?
Evet, benim kız, bir kız beni peşimden geliyor, onu da çekiyor bana. Yani bunlar kesin tim. Sen, ben bunu oyalıyorum, sen bir şey yap.
Yüksek ihtimal. Ben eklemeye başlattım.
Oyalıyorum ben bunu. Tam arkamdan kovalıyorlar beni.
Baksana adamların seviyesini zaten yani.
Hayır, kaçamadım, öldüm. Öleceğim, öleceğim, öleceğim. Kıza vurdu, kıza vurdu, kıza vurdu.
Hata yaptım. Bana mı geliyor?
Bilmiyorum.
Bana doğru çekme adamı.
Kaçmaya çalışıyorum Boran, Boran ya lazım. Yardım lazım. Gittim, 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 gittim ya gittim.
Ben şunu hemen kurtarayım, sana geleceğim. Bana doğru getiriyor ya.
W, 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 çabuk kalk ayağa. Hadi.
Çabuk kalkmam lazım.
Hayır, götürme beni. O kız da kurtarmıyor galiba ya. Kapıyı kapattı. Hayır ya. Hayır, götürdü, koydu ya. Koydu Boran. Öleceğim. Çabuk gelmen lazım. Hayır Boran bas. Boran bas.
Bastım. Kurtarmadı. E'ye bastım.
Kurtarmadı ya.
Kaç kere bastım hem de ya. Ya teaming yapmayın ama ya.
Evet, ben donuyorum.
Beni de buzdolabına koydu ya.
Ya of ya.
Teaming yapmayın ama. Güzelim el gitti ya teaming'den.
Ya evet ya.
Çok saçma ya.
Abi böyle.
Oyunun zevki böyle çıkmaz ki ya.
Evet ya.
Dondur. Vallahi çok saçma.
Neyse arkadaşlar, video bu şekildeydi. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.
Bay bay.